Tavsiyede bulundu. Bakınız şu halimize. Tefrika haramdır değil mi? وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Nizalaşmayın. وَلَا تَفَرَّقُوا da da var. Tefrikaya düşmeyin. Nizalaşmayın. Tefrika haram çünkü. Başarınız yok olur. Ve tezhebe rihukum. Kokunuz gider, rüzgarınız kesilir. Allah arkanızdan rüzgarı estiriyorsa rüzgarınızı keser, rüzgar önünüzden esmeye başlar. Rüzgara karşı kürek çekemez olursunuz. Veya kokunuz gider. Müminin imanı müminin yüreğine kokar. İmanın kokusunu gönül burnuyla alamaz olursunuz. İmanınız birbirine kokmayınca artık müminle mümin olmayanı ayırt edemez olursunuz. Mümini sevemez olursunuz. Mümin hassasiyetini kaybedersiniz. Kardeşliğin kokusunu yitirirsiniz. Bakın, tefrika haramdır. Parçalandık. Birleşmek gerek. İncindik ve incittik. Helalleşmek gerek. Öyle cenazelerde helalleşildiği gibi değil. Adam komşunun hududuna girmiş, arazisinin yarısını gasp etmiş. Ondan sonra ölmüş. Gasp ettiği adam da cenazesine gelmiş. Hakkınızı helal edin diyor. Helal eder misiniz? Şimdi hep bir ağızdan helal ediyorlar. Arazisini gasp ettiğinin arazisini vermedikçe bu adamın, bu adamın, bu milletin, bu milletin hepsinin helal olsun demesinin ne hükmü var? Anlatabiliyor muyum? Ödeş, ondan sonra helallik dile. Evet, incindik ve incittik. Ödeşeceğiz ve helallik dileyeceğiz. Ödeşmek ve helallik dilemek gerek. Çok duygusal olduk. Akıllanmak gerek. Çok eskidik. Yenilenmek gerek. Çok nefretle dolduk. Sevmek gerek. Çok katı kalpli olduk. Şefkat ve merhamet gerek. Çok hesapçı olduk. Hasbilik gerek. Çok bireyci olduk. Şahsiyet gerek. Çok konformist olduk. Konfora boğulduk. Ne olur konfordan fedakarlık gerek.
Çok dünyevileştik. Biraz ahirete ve ukbaya yatırım gerek. Çok uyuduk. Uyanmak gerek. Peki nereden başlamalı? Ne yapmalı ki bu sıkıntıyı def edelim? Nereden başlamalı ki doğru yerden başlamış olalım? Vahiyden başlamalı. Vahiy ile inşa olmaktan başlamalı. Kur'an ile başlamalı. Amellerimizi Kur'an'a arz etmeli. İmanımızı Kur'an'a arz etmeli. Dinimizi Kur'an'a arz etmeli. Hayatımızı Kur'an'a arz etmeli. Toplumumuzu Kur'an'a arz etmeli. Servetimizi Kur'an'a arz etmeli. Şöhretimizi Kur'an'a arz etmeli. Düşüncemizi Kur'an'a arz etmeli. Duygumuzu, ilmimizi Kur'an'a arz etmeli. Sanatımızı, siyasetimizi, ticaretimizi Kur'an'a arz etmeli. O zaman mı? O zaman indiği geceyi bir ömre bedel yapan Kur'an, indiği aklı da bin akla bedel yapar. Bin aya bedel yapan Kur'an, indiği aklı da binlerce akla bedel yapar. Eğer bir hayata inerse, o hayatı binlerce hayata bedel yapar. Eğer bir kalbe inerse, o kalbi binlerce kalbe bedel yapar. Eğer bir şehre inerse, o şehri Ümmül Kura yapar, şehirlerin anası. Eğer bir ülkeye inerse, o ülkenin saadetini binlere, on binlere katlar.